Peki bunların dışında ne gibi kampanyalarımız var? Bir kampanyamızda gruba özel sınıf kapatma. Şimdi gruba özel sınıf kapatma dediğim zaman genellikle şu tarz şeyler karşımıza çıkıyor bizim. Kurumsal firmalara, biraz sonra ondan bahsediyor olacağız slaytımızda. Kurumsal firmalara eğitim. Yani bir gruba, bir bankaya, bir büyük bir şirkete, burada çalışan kişilere özel, sadece onların katılabileceği bir eğitim sınıfı oluşturduğunuz zaman özel indirimler uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer sınıf kapatılıyorsa. Bu oran %20 seviyesinde. Tabii ki kurumsal firmalar olunca oranlar biraz daha değişebilir. Bu aşamada mutlaka takım liderlerinizden teklif sunmayla ilgili destek almanız gerekiyor. Burada maliyet tasarrufu sağlama, firma açısından maliyet tasarrufu sağlama gibi bir imkanımız var. Daha fazla müşteriyi eğitime alabilme imkanımız var. Bir görüşmeyle 10 kişiyi mesela kaydedebilme imkanınız var. Daha yüksek gelir elde etme, daha yüksek satıştan dolayı daha yüksek gelir elde etme imkanı. Öğrenci motivasyonunu arttırma imkanı. Adaylar grup halinde gelecekleri için birbirlerini motive edebilme imkanları çok yüksek olacak. Bu da eğitimin kalitesini ve sosyalleşmesini arttıracaktır. Daha fazla esneklik sağlama, özel bir ders saati, özel bir tarihte ve özel eğitim kaynaklarıyla eğitim yapabilme imkanı sağlanacak. Ve memnun olarak ayrılan her öğrenci kurum olarak size bağlılığını ne yapacaktır bu kampanya sonrasında arttırmış olacaktır. Kurumsal firmalar için ayrıca %10'luk bir indirim imkanı daha kullanılabilir. Bu aşamada bu kavramla ilgili bilgiler daha sonra tekrar zaten aktarılacaktır sizde. Kurumsal firmalarda lütfen teklifleri alırken mutlaka eğitim satış danışmanlarınızdan ve takım liderlerinizden destek almanızı özellikle rica ediyorum. Çünkü bu teklifler verilirken ciddi bir çalışma gerektiriyor ve tekliflerde yapılabilecek ufacık bir hata ne yapabilir? Satışı kaçırmanıza sebep olabilir. Kaçırmamak için mutlaka liderlerinizden destek almanız gerekiyor.